Burası burası burası. Şey sağın var, dikkat et.
Ay, ne mi sarstın lan?
Bir düşman kaldı.
otuz altı
Spike A'da düştü.
Nerede?
Aferin be.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Canımı oku.
Burası burası burası. Şey sağın var, dikkat et.
Ay, ne mi sarstın lan?
Bir düşman kaldı.
otuz altı
Spike A'da düştü.
Nerede?
Aferin be.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Canımı oku.
Burası burası burası. Şey sağın var, dikkat et.
Ay, ne mi sarstın lan?
Bir düşman kaldı.
otuz altı
Spike A'da düştü.
Nerede?
Aferin be.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Canımı oku.